Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yanımda Nurullah var. Bugün Brawl Stars oynayacağız. Hoş geldin Nurullah.
Hoş bulduk.
Evet arkadaşlar, bugün Brawl Stars Squad beşi çekeceğim. Bugün Salih yok. Cevap, e, daha doğrusu mesaj atmadım ona. Neyse biz hazırımızı verelim, başlayalım. Bu arada arkadaşlar kanalı o...
Arkadaşlar bu arada kulübümüze gelebilirsiniz.
Ha, biraz da kanalı, kan, e, klanı göstereyim de.
Yani.
Direkt aniden girecekler. Dur ben de atayım da bari. Da? Nasıl atamadın?
Atarım. Hadi be. Atarım.
Falso oldu bende. Bu arada arkadaşlar aranızda Brawl Stars oynayanlar varsa buradan kulübümüze gelebilirler. M N Hastaları. Nurullah'la ortak kurduk. Salih de var içinde. Yalnız kalıcı üyeler bekleriz. Hemen girdikten sonra çıkmayın lütfen. Bu arada arkadaşlar kanalımıza abone olup like atarsanız çok seviniriz. Yorumlarda ne tür oyun, başka ne tür oyunlarımızı çekmeyi istiyorsanız, çekmemizi istiyorsanız onları da yazabilirsiniz. Aşağı Discord adresimizi bırakacağız. Oraya da gelin lütfen. Oraya da gelirseniz çok seviniriz. Bu da açıklamaları Nurullah'ın kanalını da koyacağım. Oraya da abone olun. Ya Alberto. Böyle bir şey de yapamazsın ya. Tamam, ayıyı bıraktım mı? Tabii işe yaramadı. Al sen, ben de kasıyor biraz.
Görevin ne?
üç maç Nita'yla kazanmam lazım.
Görev yapmıştı bana bu.
Aa tuttu. Nasıl tuttu ya onu? Arkadaşlar bir aksaklık oldu. O yüzden videoyu durdurmak zorunda kaldım. Devam edelim. Ee, kime basabilirim? Kime basabilirim? Mantık olarak Karla basayım. Son maç olacak Nita'ya için. Ondan sonra görev tamamlanacak. Gidelim. Arkadaşlar bu maçtan sonra videoyu kapatacağım. Yine tekrar edeyim. Kanalımıza abone olup like atarsanız çok seviniriz. Aşağıya Discord adresimizi bırakacağım. Oraya gelin. Ya bana can vermedi ya.
Çok donuyor donuyor gidiyorsun.
Bende.
Gitmiyor.
<laughs> Öldü.
Abiye bastım gitmiyor ya.
Lan! Nuri sakın. Tamam tamam attık ya, onlar burada değiller. Dikkat et. Tamam. Güzel. İkinci golü de hemen atalım. Direkt aynen.
Girdiler. Tam vuruyor. Vah. Kapatıyor.
Biz direkt bitirelim. Keşke mega kutu için videoda açsaydım ya. Bakayım yeni şeye atlıyor muyuz? Yok. Biz arkadaşlar videoyu burada bitiriyorum. Aşağıda like atıp kanala abone olup like atıp bildirimleri açarsanız çok sevinirim. Yorum yazmayı da unutmayın. Görüşmek üzere. Bye bye.